Herkese merhabalar. Güne gördüğünüz gibi çocukları doyurmak, temizlik, çamaşır falan onunla başladım ama makinemi çalıştırmadım çünkü acayip sesi oluyor. Şu an rahatsız olabilirsiniz. Bugün 27 Mayıs 2017 Ramazan'ın ilk günü. Herkese hayırlı Ramazanlar. Allah'ım daha nice Ramazanları görmeyi hepimize nasip etsin. Ramazanlarımız, sofralarımız bol bereketli, bol misafirli, güzel, hayırlı bir Ramazan geçirmeniz dileğiyle, geçirmemiz dileğiyle inşallah. Bu akşam da bana annem ve teyzem gelecek. Onları çağırdım yemeğe. Teyzem bizde kalabilir, evi biraz uzak çünkü. Siparişlerim vardı, eşime söyledim. Onları aldı. Şimdi sizlere onları göstereyim. Önce manavdan alınanlar şöyle dereotu, sebzeli mücver yapacağım fırında. Size onu da gösteririm hem. Şöyle salatalık kenara koyayım. Yeşil soğan ne kadar da çok. Nasıl bitecek bu? Manavdan aldıkları bu kadar sanıyorum. Evet, gerisi market. Yani şunu da fırından almış. Bizim bu fırının yufkası çok güzel. Hem taze hem ince hem de sararken falan yırtılmıyor.
Çok seviyorum oranın yufkasını. O yüzden oradan aldı. Patatesli sodalı bir börek yapacağım. Marketten aldıklarımı göstereyim. Şöyle Glade'in oda parfümü. Ben çok seviyorum oda parfümü kullanmayı temizlikten sonra. Evimi temizledikten sonra bunu sıkmayınca ev temiz gelmiyor nedense bana, böyle koku sıkmadığım zaman. Şöyle pasta kreması, tembel işi, tembel tiramisu yapacağım kolayca tatlı olarak. Evde baktım kedi dili bisküvi var. Bir tiramisu yapayım dedim kolaydan. Kaşar, beşamel soslu tavuk yapacağım garnitürlü. Şöyle tavuk göğsü, kuşbaşı. Bunu da çekmeyi planlıyorum. Mücveri ve bu beşamel soslu garnitürlü tavuğu çekerim ikisini. Garnitür de hazır. Biliyorum kızacaksınız bana. Un, patates, 15'li yumurta, süt. Normalde çim falan alır. Kayarmış bugün. 2 tane. Tatlıydı. Beşamel soslu süt gider. Şöyle roka, kıvırcık, maydanoz, çarliston biber, kabartma tozu, labne peyniri. Alışverişimiz bu şekildeydi. Şimdi çocukların kahvaltısından kalma bulaşığım var. Onları yerleştireyim makineme. Genel temizliğimi de yaptım bu arada. O hani sanmayın ki temizliği onunla yaptım. Genel temizliğimi yapmıştım. O şarjlıyla da bu halılarım yıkandıktan sonra dedim öyle bir süpürüp sileyim, öyle temiz yere sereyim halıyı dedim. Şimdi sebzeli mücverimi yapacağım. Onun için malzemeler bunlar olacak. Ne var burada? 3 adet patates var. Şöyle şu ikisi küçük aslında. Büyük boy 2 tane patates yeterli. 2 tane havuç, 3 tane kabak. Şurada 2 diş sarımsak, 3 yumurta, 1 tane kabartma tozu, yarım çay bardağı sıvı yağ. Siz zeytinyağı da kullanabilirsiniz ya da eğer ki bu mücverin içine kaşar peyniri ya da beyaz peynir, yağlı bir peynir kullanacaksanız çok daha az yağ kullanabilirsiniz. Bir su bardağı kadar un. Bunun içinde de maydanoz, yeşil soğan ve dereotu var. Şimdi bu sebzelerimizi bir güzel rendeleyelim. Hem rendelerken de birazcık sohbet edelim. Rendelemek de bana zulüm. Hiç sevmem rendelemeyi. Bu sebzeli mücveri bu arada bir sürü sebzeyle yapabilirsiniz.
Ispanak olur. Kışın ben bazen ıspanak pırasa koyarım. Brokoli, karnabahar. Benim çocuklar acayip gaz yaptığı için pek kullanamıyorum. Ama bir sürü şeyle lezzetlendirebilirsiniz. Çok sağlıklı, çok. Yani yediremediğiniz sebzeyi bu şekilde yedirebilirsiniz. Bir de hani normalde mücver yağda yapılır ya. Fırında daha sağlıklı yağda olmasındansa. Bu arada sizlerin ilk menüsü nasıl? Çok merak ediyorum. İnsan açken de canı bir sürü şey istiyor ama çok şükür, çok Allah'ıma binlerce şükür olsun. O kadar kolay geçiyor ki şu anda. Zaten beni Ramazan'da açlık değil susuzluk mahvediyor. Yani ben kolay kolay acıkmam. Kolay kolay hiç acıkmam Ramazan'da. Kiloluyken de öyleydi. Ama çok susuyorum. Da yaramazlık yapıyor. Allah. <laughs> Rende yapmayı niye sevmiyorum biliyor musunuz? Çok etimi rendelerim ben. Gerçi şu an çok şükür şu an iyiyim. Gazi olmadım daha. Ama o sakarlığım acayip çoktur benim. Sebzeleri de bu arada hızlı hızlı rendeliyorum ki hemen suyunu salmasın diye. Ama yine de her ihtimale karşı suyunu sıkıp derin bir kabın içine alacağım bunları. Allah'ım herkese bu orucumuzun sabrını versin. Gerçi veriyor da çok şükür. Normalde bu kadar aç insan aç susuz kalabilir mi? Allah öyle bir güç veriyor ki, sabır veriyor ki rahatlıkla tutabiliyoruz. Hele biz ne ki yani? Sonuçta biz evimizdeyiz, tepemiz kapalı, gölgede, tarlada çiftçilerimiz yani. Onlar o sıcağın altında oruç tutuyorlar. Yani helal olsun vallahi. Önlerinde eğiliyorum onların yani. Allah'ım çalışanların, hele de diyorum ya çiftçilerimizin daha da yardımcısı olsun. Ay, artık son patatese geçeceğim. Az kaldı. Kutay çok seviyor bu arada mücveri. En çok da onun için yapıyorum. Hani beşamel soslu tavuk <laughs> sonuçta çocuğun midesine ki ağır gelebilir. En azından bu ona iyi olur. Bunu yer. Güzelce ezerim ben ona. Bu arada gördünüz değil mi? Kutay'ı. Artık kendisi yemiyor. Yemek istemiyor. Öyle veriyor, çeviriyor, mıncırıyor, sıkıyor. Bir şeyler yapıyor ama artık kendisi yemeği bıraktı. Hani böyle salatalık gibi, elma gibi falan şeyler eline vermiyorsam asla kendi yemiyor artık. Bu bir süreç herhalde. Öbür türlü eline vereyim nasılsa yiyecek dersem bu sefer aç kalacak. Buna da yani hani birçok anne gibi gönlüm razı olmuyor elbette. Ben de kendim yediriyorum artık herhalde. Dediğim gibi bu bir süreç.
Kendi yine de pes etmiyorum tabii. Yine eline de veriyorum unutmasın. Çünkü bir yaşını geçti artık, yavaş yavaş kendi de bir yandan başlamalı. Kaşık, çatal tutabilmeyi bir yandan öğrenmeli. Unutmaması için yine veriyorum eline arada. Yürümek istemediği gibi kendi de yemek istemiyor. Bu erken ergenliğe <laughs> girdi galiba. Tam elimi rendelemedim dedim. Bu sefer yine gitti, gördünüz mü? Şurası. Gitti. Özlem, buradan sana selam olsun. Nasıl beceriyorsun onu diyor o da hep bana. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? 3 yumurtamı bir kıracağım. Sıvı yağımı ekleyeceğim. Bunları biraz çırpacağım. Bunu ekleyeceğim. Üzerine kabartma tozumu da ekleyip ne baharat koymak istiyorsanız koyabilirsiniz. Ben çok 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 azıcık tuz koyacağım. Başka da baharat koymayacağım ama pul biber, karabiber falan da çok yakışıyor. Ben kutu için koymayacağım tabii. Kıvamı şu şekilde oldu. Kek hamuru gibi oldu. Bunların da suyunu sıkıp bunun içine ekleyeceğim. Aynı şekilde yeşilliklerimi de hepsini karıştırıp fırın kağıdı olan bir tepsinin içine dökeceğim. Şöyle bir tepsiye dizdim. Aslında normalde dikdörtgen borcamıma yapıyorum. Aşkım ışığımı kapattın. Ha. Derin kiraz istedi de sağ olsun Emrah onu veriyor. Diğer borcama tavuğumu yapacağım diye dedim hiç onu bulaştırmayayım. Buna deneyeceğim. İnşallah çok ince olmaz. Ama zaten sonuçta da börek değil ya bu. İnce de olsa yenir yani. Evet, mücverim de pişti. Şöyle alt üstü güzel. İşte hops, çok sıcak. Biraz soğuduğu zaman dilimleyeceğim. Öbür türlü çok sıcak dilimlediğimde parçalanıyor. Güzel görünüyor. Kokusu da muhteşem. Bunun yanında bir sarımsaklı yoğurtla ya batırıp yiyebilirsiniz ya da bunun üstüne döküp yiyebilirsiniz. Bir deneyim, bence çok lezzetli ve çok güzel oluyor. Bu biraz soğuduğunda Kutayı ve Derin'i doyuracağım. Çünkü takdir edersiniz ki iftar saati çok geç okunuyor ve çocukların yemek saati şaşsın istemiyorum. Bu bir ay böyle idare edeceğiz. Normalde niye kendimi göstermiyorum bir de? Normalde hani ailecek o ortamı bilsinler istiyorum. Hani yemek saatinde herkes bir arada oturmalı. Yani öyle büyüsünler istiyorum. Ama bu bir ayda onlar için, çünkü saat 8.30-9'a kadar nasıl dayanacak çocuklar? Onlara önce yiyecek bir ay boyunca böyle olacak. Tiramisu'm da hazır. Ben daha önceden bu tiramisu'dan yapmıştım. Üşenenler için tiramisu tarifi diye paylaşmıştım. Onun linkini yine aşağıya bırakırım. Aynı tarifi uyguladım yine. Şurada 1 kilo tavuk göğsü var, kuşbaşı. Bu biraz suyunu çekene kadar böyle duracak. Şöyle 2 tane yeşil biber. Bu arada teyzem. <laughs> Demiştim ya. Teyzem bu arada ben ona teyze demiyorum. Bizim aramızda 3 yaş var. Biz küçükken beraber oyun oynardık. Ben annemler bana teyze dedirttirirdi ama o da küçük, ben de küçük. Teyze demeyeceğim, ben abla diyeceğim dedim. Öyle kaldı, abla diyorum ben normalde.
Teyze.
Evet, evlensin onu öyle teyze diyeceğim demişim.
Çünkü öbür teyzen evliydi.
He. 2 tane de kırmızı biber, bunları doğrayacağım küçük küçük. Benim soğanlarım küçük olduğu için de yine 2 tane doğrayacağım bunları. Sonra artık sırasıyla önce soğan, sonra biberleri ekleyeceğim. En sonunda da garnitürümü ekleyip biraz da öyle baharatla, tuzla karıştıracağım. Tavuğun biraz suyunu çekince soğanlarımı ekledim. Biraz da öyle kavurdum. Şimdi biberlerimi koyacağım. Öyle hep beraber. Şimdi garnitürümü ekleyeceğim. Bunu en son koydum ki zaten bu pişmiş oluyor ya, daha çok ölmesin, erimesin içinde diye. En son ekledim onu. Yine çok hafif karıştıracağım. Sonra borcamıma dökeceğim bunu. En son hali bu. Artık fırına atmadan önce şöyle iftara bir 45-50 dakika önce de beşamel sosunu yapıp üstüne dökeceğim. Üstüne de kaşar peyniri, sonra fırına vereceğim bunu. 1,5 çorba kaşığı tereyağı var. Yağ eridikten sonra üstüne 3 çorba kaşığı un ekleyeceğim. Burada da 3 su bardağı süt var. Azar azar onu ekleyip böyle tabii ki hızlı hızlı karıştırarak yapacağım. Bardağım da şu bardaktan. Pilavıma geldi sıra. Ben pilavımı pirincimi bol kavurarak yaparım. Şimdi onu yapıyorum. Abla yerde mi yek, masada mı?
Vallahi çocuklar yemeyeceğiz, sen masada sığarız beşimiz.
Öyle yedi onlar.
Onlar yedi. Bir Nisa mı var?
Aa, Nisa var.
Nisa da şuraya oturdu mu sığarız gene ya.
Yani.
6 kişiyiz zaten.
İyi, tamam o zaman.
Hiç uğraşmıyor içeriye.
Aha. Bu arada yemek masan yok mu diyenleriniz var. Yemek masam önceden vardı. Yemek odası takımı almıştım. Derin olunca ona bir oda yapmam için o odayı boşaltmam gerekiyordu. Odalar küçüktü çünkü. Ben de masamdan ve büfemden maalesef vazgeçmek zorunda kaldım.
O yüzden masamı ve büfemi birisine verdiğim için maalesef masam yok. Böyle kalabalık geldiğinde de büyük sofram var, yer sofrası ya da bu mutfaktaki masayla idare ediyoruz artık.
Yer sofrası daha güzel ama.
Değil mi? Daha mı samimi oluyor abla öyle?
Eski eski usul.
Değil mi? Bağdaşı kur. Yani tabii çok kişi kalabalık değilse.
Yani <laughs> eskiden de tek bir tabağa döküp herkes o tabaktan da.
Ha, değil mi?
Ne güzel.
Ortadan ortadan.
Açlıkla kimseyi terbiye etmesin.
Amin. Herkese hayırlı Ramazanlar. Sofralarınız bol bereketli olsun inşallah. Oruçlarınızı Allah kabul etsin.
Ekmek senin yanındasın olabilir belki.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın de. Bay bay.
El sallıyor.